Sadece bilgisayarınızı açık bırakarak internetten dolar bazlı gelir elde edebileceğiniz çok güzel bir internet sitesi göstereceğim sizlere. İlk öncelik olarak bu site içerisine giriş yapıyoruz. Site içerisinde benim şu anda 51 dolarlık bakiyem bulunuyor. Daha öncesinde de yaklaşık 6 ila 15 tane Jump token çekme işleminde bulundum. Burada da görmüş olduğunuz gibi bir adet Jump token'in değeri 2 dolar 20 sente denk geliyor. Ödemeleri de bu şekilde aldığımı görebiliyorsunuz. Bizler bu sitenin uygulamasını bilgisayarımıza veya telefonumuza buradan indiriyoruz. Programı da bu şekilde arka planda çalıştırıyoruz ve program arka planda çalıştığı sürece bizim internetimizi kullanıyor ve kullanmış olduğu internetin bedelini de bizlere bu şekilde tekrardan ödüyor. Siteden de baktığımız zaman mesela 5 GB'lık internet kullanımında bizlere aylık 28 dolar ödeme yapıyor.